Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir içerikle karşınızdayım. Kendimi bildim bileli çocukluğumdan beri ya videoyla ya kalem kağıtla ya da top oynamakla falan ilgileniyorum. Geçen yıllar boyunca kendimi elimden geldiğince geliştirmeye ve yeniliklere açık olmaya çalışıyorum. Bugün de profesyonel olarak denemediğim bir şeyi denemiş olacağım. Küçükken bir sürü reklam izlerdim televizyonda veya telefonda. Hep derdim ki acaba bu reklamları ben seslendirsem nasıl olurdu? Bugün sizinle birlikte acaba bu reklamları ben seslendirsem nasıl olurdu onu göreceğiz. iki binli yıllarda televizyonda yayınlanan reklamlardan bazılarını seçip onları tekrar seslendirdim. Öncelikle şunu söyleyeyim, reklam seslendirme olayı gerçekten de zor. Yani mükemmel bir ses renginden daha çok aslında mükemmel bir Türkçe istiyormuş, onu anladım. Seçtiğim bu reklamlarda birbirinden çok bağımsız aslında. Kimisi mobilya reklamı, kimisi ayakkabı reklamı, kimisi ise bir çikolata reklamı. Yarın bir gün eğer bu video gerçekten de çok izlenirse, gerçekten bu işi hakkıyla yapan insanların karşısına çıktığında bu video benimle gerçekten de dalga geçecekler. Şimdiden onlardan özür diliyorum. Lafı çok da uzatmadan size dün gece yaptığım, <laughs> evet hepsini tek gecede yaptım. Hadi hep birlikte seslendirdiğim bazı reklamlara birlikte göz atalım.
M P bir çocuğuyuz biz. Şibidibidip şibidibidip. Boş durmayı sevmeyiz. Şibidibidip şibidibidip. Bir M P bir bir önlük. Şibidibidip şibidibidip. Sabahları yola düşeriz.
Sonbahar kış serisinde bir sürü yeni M P bir var. Birbirinden renkli, birbirinden çeşitli. M P bir, sen yeter ki oyna.
M P bir reklamı benim çocukluğumda en çok sevdiğim reklamlardan biriydi. Bence bunu etkileyen en büyük şey bir animasyon reklam olmasıydı. Yani gerçekten hayranlıkla izlerdim ve şarkısı da gerçekten çok akılda kalıcı. Seslendiren kişiyi şimdi hatırlamıyorum ama yani benim sesimde yakışmış gibi görünüyor. Hadi sonraki reklama geçelim.
Alarko diyorum. Yoğuşmalı diyorum. Kombi diyorum. Kime diyorum? Alo.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Çok iyiydi, mükemmel. Bu da çok kısaydı.
Everybody looks
Bak bak, bu da bayağı popüler bir reklam.
I would dream of love like that.
İki boyutlu cipsleri boş ver. Üçüncü boyuta Patos Kritos'la gel.
Evet, birazcık da böyle biraz ergenlere hitap eden bir reklam aslında. Oramız buramız <laughs> kabarıyor falan gibisine. Şunu da söyleyeyim. Bu reklamların tamamını evde kendi elimde olan imkanlarla yaptığımı unutmayalım. Yani ses kalitesi kesinlikle tartışmaya açık. Ama eğlendiğimi düşünüyorum yani. Devam edelim.
Vay, dök hanım dök dök.
Kaşık gibi yapmışlar.
Hmm.
Ayşe teyzemleri götürüverin de kaşık görsünler.
Ben dayanamıyorum. Balık gari. Annem bizi çıtır çıtır yer. Yersiniz. Anamlar les kaşık
Çok mu çıtırdattın? Canınız mı çekti gari?
Yeni Lay's kaşık cips. Ailenizin yeni keyfi.
Kaşıklayın gari.
Aga daha da istiyorlar.
Var ya, aslında sesim kalın olsa mükemmel gidecekmiş, biliyor musunuz? Çünkü bu reklamın orijinali aslında kalın sesli bir sanatçı tarafından seslendirilmiş. Benim sesim de gerçekten buna uygun olsa bu reklamı seslendirmem de mükemmel olacakmış.
İşte yeni Rodeo. Ve işte Mustafa. O bir rodeo erkeği. Rodeo'nun yer fıstığı var. Sana güç versin diye Mustafa. Karameli, nugası ve çikolatası var. Keyfini yerine getirsin diye Mustafa. Göster kendini Mustafa.
Bu da çok popüler bir reklamdı bayağı.
Ay sağ ol evladım.
Yeni görevler seni bekliyor Mustafa. Yeni Rodeo. Mustafa'lar, Aliler, Ahmetler, Hüseyinler için. Ayşeler de tadabilir.
Bu reklam hakkında kısa bir şey söyleyeceğim. Seslendirme olayı yine tartışılır ama o dönemin feminenliği falan da tartışma konusu gerçekten. En sonunda Ayşeler de tadabilir falan diye cinsiyetçilik olayından biraz da saptırmış olmuşlar kendilerini. Yani bu yıkıcı bir eleştiriydi, özür diliyorum ama böyle yani.
Hmm. Sen böyle börek yapmayı nasıl beceriyorsun?
Benimki seninki gibi olmuyor.
Bu reklamı seslendiren kişi bir kadındı.
E, tarif neyse ona göre.
Ben de sesimi ona göre biraz inceltmek istedim.
Benimki de böyle lezzetli olmuyor. Yağ mı farklı kullanıyorsun?
Yo. Bildiğin ya.
Bildiğin yağ.
Peki bu ne Özlemciğim? Hı?
Ayıp olmuyor mu?
İyi yemeğin sırrını vermek istemeyenler olabilir. Biz söyleyelim. Tereyağı. Tereyağının lezzet ikizi.
Cep telefonundan bilgisayara, televizyondan beyaz eşyaya, motosikletten spor aletlerine, küçük ev aletlerinden züccaciyeye, halıdan mobilyaya, çeyizden kozmetiğe. Dilediğiniz ürünü şimdi alın. Hiç peşinatsız, kredi kartsız. yirmi dört ay taksitle. Evkur, evinizi kurar.
Evet, Evkur reklamı da izlediğimiz son reklamdı. Gerçekten bunları yaparken çok eğlendim. Çünkü bana göre hayatta bazı şeyleri sıfırdan denemek gerçekten de onları yapabileceğimizi ve yapamayacağımızı bize göstermiş oluyor. Ben de bu reklam filmlerini seslendirerek aslında kendime neyi yapıp yapamayacağımı göstermiş ve kanıtlamış oldum diyebilirim. Çok eğlenceli bir videoydu benim açımdan ve gerçekten de güzel bir deneyim oldu. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.